İstanbul Kültür Sanat Vakfı'nın YouTube işbirliğiyle gerçekleştirdiği İstanbul'dan Sevgilerle projesinin bugün ilk konuydu Burak Güven. Sevgili Burak Güven, seni Rahmi Koç Müzesi'nde Terazi şarkısıyla çektik. Nasıl bir deneyimdi bu müzede olmak ve burada bir canlı performansı bizler için sergilemek? Önce oradan başlayalım istersen.
Yani e, çok özel bir mekan bence. E, sıra dışı bir yer. Onun dışında e, İ K S V ve YouTube'un işin içinde olduğu bir proje. Yani çok çok zevk aldım.
Neden Terazi'yi seçtin? Bu bir yandan da senin ilk solo albümünün şarkılarından bir tanesi. Bu şarkının senin için kıymeti neydi?
Evet. Terazi albümdeki omurgayı oluşturan birkaç şarkıdan bir tanesi. Aslında tüm olay onun çevresine örüldü diyebilirim. Ee, bir başka önemli sebebi de sound olarak bu mekana uyacağını çok düşündüm. Çünkü akustik enstrümanlar, piyano, cello ve back vokallerle e, hani mekanı da fazla zorlamadan en iyi performa edecek ne olur diye düşündüğümde ilk aklıma Terazi geldi.
Etanol bu su kafesi kutusu, aynalar dolusu karardım. Kendime muhtaç, kendime düşman, böyle hayatta kaldım. Tanışalım ben terazi, ben hayat cennet.
Bu mekan bir yandan da Türkiye'nin ilk sanayi müzesi ve şu anda da biz bir tane tramvayın içerisindeyiz.
Evet.
Ben ilk şeyi sormak istiyorum. Ve sizin turnelere çıktığınızda böyle Mor ve Ötesi ile beraber bindiğiniz en tuhaf ulaşım araçları nelerdi? Mesela tramvayla herhalde konsere gitmemişsinizdir ama trenleri tahmin ediyorum. Neler var?
Tren, trenlerle gittik. Özellikle kariyerimizin ilk yıllarında Ankara'ya genelde trenle gidilirdi ve biz de trenle gitmeyi tercih ederdik. Çünkü e, o dönem işte restoranlar, restoranı var açık, e, her türlü şekilde yiyorsun, içiyorsun. Onun dışında içinde gezme olanağı var falan. Orada çok da büyük makara yapardık. Hatta amfilerle falan gitar yap, çaldığımız da olmuştu. Şikayet almıştık. Tren yolculuklarının anısı harikadır. Bu arada tren yolculuklarını ben kişisel olarak da çok severim. Çünkü e, normal yolların dışındasın. E, hiç geçmeyeceğin yerlerden, köylerin içinden geçiyorsun. O bağlamda çok böyle nadir e, manzaraları da sana sunduğu için tren kafasını çok severim. Onun dışında en en yine ilk yıllarda bir tane çok berbat eski bir Mercedes üç yüz iki otobüs içerisinde böyle çekyatlar, hesapta tur otobüsü, onunla yattığımızı, gezdiğimizi ama çok çok eğlendiğimizi hatırlıyorum.
Ee, sonra Avrupa'da bu bahsettiğim otobüsün çok daha lüksleriyle de gezdik. Onlar da çok zevklidir. Yani uykun geldiğinde uyursun. Sonra kalkarsın, aa bakarsın Yenişehir'desin. Nefis ulaşım şekilleriydi.
Peki bir yandan da bu aslında müzenin temelinde yatan hikayelerden bir tanesi bir sürü farklı ulaşım aracını da temsil etmesi. Senin bir ulaşım aracı olarak sevdiğin şeyler var mı? Tekneyi sevdiğini biliyorum mesela bir yandan da.
Evet, öncelikle şunu tekrar altını çizeyim. Bu müze çok çok değerli. Yani burası çok değerli. Sonuçta bir özel girişim ve çok e, e, takdire şayan, çok zengin bir koleksiyon var burada her manada. Bunları toplamak, bu bir gustodur yani bir bakış açısıdır ve insanlara sunulan bir kamu hizmetidir. Bu bağlamda keşke birkaç tane daha Koç Müzesi olsaydı, Rahmi Koç Müzesi olsaydı ülkemiz biraz daha farklı olurdu. Bunun altını çiziyorum. O konudaki büyük saygılarımı ve beğenilerimi iletiyorum. Kendi oğlumu getirmek isteyeceğim İstanbul'daki ilk yerlerden birisi. Benim ulaşım tercihim, yani ulaşım e, her zaman varılacak noktadan çok yolculuğun kendisidir. Bu klişe ama çok çok doğru bir laftır. Bu yüzden benim her zaman hıza değil bazen de e, şeye, içeriye ihtiyacım var. Benim denizle çok büyük ilişkim var. Uzun deniz yolculuklarını çok severim. Uzun tren yolculuklarını da severim. Ee, bir yerden bir yere çok acele etmem gerekmiyorsa e, deniz yoluyla gitmeyi her zaman tercih ederim.
Bir yandan da bu müzede aslında senin de çok sevdiğin ve Türkiye'de yelkenli tekne konusunda çok kıymetli olan Sadun Boro'nun da bir teknesi duruyor. Onun senin için kıymeti nedir? Tekneyi daha önce görmüş müydün? Ne hissettiriyor o tekneyi görmek sana?
O gerçekten çok önemli bir durum. Ee, Sadun Boro sırf Türkiye için değil, dünya için bile erken dönem bir amatör denizci. O tekne kendi yaptırdığı bir teknedir. Üsküdar yapımı bir teknedir. E, yelkenlerini karısının diktiği bir teknedir. O tekneyle dünyayı gezdiler. Bu müthiş bir şey. O kadar çok insana ilham vermiş ki, ki bu benim doğumumdan önceki bir hikaye. Ee, çok çok önemli. Ee, ve o tekne de anıtsal bir tekne. Bu bağlamda devletten önce müzenin sahip çıkması, bu da önemli. Keza ki sonra Osman Atasoy'un teknesine de sahip çıktılar. Onlar da o dönemki eşiyle birlikte dünyayı gezmişlerdi. Ki o da daha şey bir tekne, e, sınırlı bir tekne aslında. Daily sail dediğimiz günlük tur yapacağım bir tekneyle beş yıl boyunca dünyayı gezdiler. Müthiş bir hikaye. Çok e, ilham verici. E, o tekne de burada. Onun dışında başka tekneler de gördüm. Daha da yakından bakacağım. E, nefis bir durum.
Tekne dışında aslında burada birçok vapur da var. Mesela senin kulisini bugün Fenerbahçe vapuruna, meşhur bir vapura ayarladık ve aslında Fenerbahçe senin ikametgahının da olduğu yer bir yandan da.
<laughs> Evet. Evet. Doğru. Doğru.
Bütün hayatının büyük bir kısmını orada geçiyor.
Evet.
Albümü bunun üstüne kurdun.
Doğru.
O vapurda olmak ve o vapuru görmek, belki de o vapur ıskartaya çıkmadan önce binmişsindir bile muhtemelen. Ne hissettirdi sana?
Doğru. Ya bunu işte mucizevi anlar gerçekten izleyicilere böyle şey gibi gelmesin.
Hani bol şekerli koca laflar gerçekten bir mucizedir. Benim bugün bu konuşmayı yaparken kulis olarak Fenerbahçe vapurunu kullanmam bir mucizedir ve hafif de absürt bir şeydir. O yüzden teşekkür ediyorum e, tüm sisteme e, bana bu şansı verdiği için.
İstanbul'la nasıl bir ilişkin var? Biz bu projeyi yaparken adını İstanbul'dan Sevgilerle koyduk ve gerçekten son albümün de aslında İstanbul üstüne, özellikle karşı Anadolu, biz karşı diyoruz ona hep, karşıyla ilişkili bir albüm.
Evet.
on sekiz Mart böyle senin için çok önemli bir yer. İstanbul'la nasıl bir ilişkin var ve bir yandan da İstanbul'da sevdiğin, kendine özel yerler neresi? Bu sırrı vermek ister misin bilmiyorum ama.
Memnuniyetle, çok da büyük bir sır değil zaten. E, basit söyleyeceğim. İstanbul'da bir sevgi nefret ilişkim var. Hı hı. Ben İstanbulluyum. Burada kendimi var ettim. Daha doğrusu bu şehir de beni var etti. Nasıl? Okullarıyla, arkadaşlarıyla, gittiğim pasajlarıyla, Kadıköy'üyle. Ben tam bir Kadıköylüyüm. Orada büyüdüm ve o evden de hiç ayrılmadım. Aa, fakat bir süre sonra İstanbul'da değişti. Başta trafik olmak üzere çok fazla şey canımı sıktı ve ben de yaklaşık on yıldır İstanbul'dan uzağım. İstanbul'un kıyısını yaşıyorum. Geldiğim zaman sevdiğim şeylerini alarak, sevmediğim şeylerden kaçarak bir hayat sürdürüyorum. İstanbul deyince de ilk aklıma gelen şey, İstanbul'u benim için temsil eden görüntü vapurlardır. Bu bizim muhteşem şehir hatları vapurları. Genelde İskoç tersanelerinde üretilen. E, tüm vapurlar içerisinde bence nefis bir form. Bu arada benim her türlü deniz taşıtına karşı bir zaafım vardır. Yani ben beğenirim. Hani birisi işte atıyor, hoş bir kadına bakar, hoş bir arabaya bakar. Ben de teknelere bakarım ve etkilenirim yani. Bu küçüklüğümden beri böyle. Bu bağlamda da bunlar çok harika formlar. İstanbul'un simgeleri, bunların korunması ve yaşatılması lazım. Ee, başka da özlediğim şeyler var. Böyle hani Kabe ziyareti gibi her geldiğimde tık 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 oralara uğruyorum. Ama ilişkimiz harika mı? Değil. Gitme kararından memnun musun? Evet. İstanbullu musun? Sonuna kadar.
Sevdiğin nereler var? Mesela tekrar tekrar döndüğün, bu kente geldiğinde
Ya ada, adalar benim için çok çok önemli. Yani adaya
nesini seviyorsun adaların?
bir kere yani ben her zaman böyle şeyden hoşlanmış bir tipimdir. Böyle eskilerden, eski şeylerden, eski mobilyalar, eski evler, bana ait olmayan, bitmiş ama bir şekilde benim içine bir e, dahilimin, girişimin olabileceği her türlü şeye ben hoşlanırım yani. Bu böyledir. Ada aslında bu manada dev bir müzedir. Özellikle kış aylarında orada kimseler yokken tek başıma yürüdüğüm uzun saatler boyunca o ruh beni acayip şekilde besler.
Şeyi de merak ediyorum. Senin kendi kişisel şarkılarından veya Mor ve Ötesi'nin senin de parçası, hepsi zaten parçan ama böyle denizden veya bir taşıttan esinlenen hangi şarkılar var, var mı? Bir yoldan esinlenen, aklına gelen.
Yani deniz benim şarkılarıma çok sızmıştır her zaman. Bir kere Mor ve Ötesi'nin Denize Doğru diye bir şarkısı var.
Hı hı, doğru.
Ee, Onun dışında son albümde Yıldızlar aslında ne kadar işte varoluş, evren, biz neredeyiz sorusu sorsa da bunu deniz üstünden soran bir şarkıdır. Mart on sekizde ne yapıp edip dönüp dolaşacağım yer burası, gelip buraya oturacağım ve dalgalara bakacağım diye söylüyorum yani. Söylediğim size bu. Eninde sonunda dalgalara bakacağım ve dalgalara bakmak istiyorum. Oradaki Burak'a ulaşmak ve orada ölmek istiyorum.
Peki bir yandan da şeyi merak ediyorum. Aslında Mor ve Ötesi kentli bir grup, bir yandan da şehirli bir grup. Burak Güven de kentli bir müzisyen, bir kent ozanı bir yandan da. Peki senin böyle geriye gidip böyle kentle alakalı, müzikle ilişkili kurduğun güçlü anılarda, belki eski Beyoğlu'nda, belki eski Kadıköy'de neler var İstanbul'a dair?
En çok dediğin ilk başta o Anadolu yakasına dair benim tek başımalığım, kendimi keşfedişim ergenlikle birlikte on dört on beş yaşından itibaren kendi içimde büyüttüğüm dünya ve buna background seçtiğim yerler. Yine burada mutlaka deniz var. Yani özellikle e, Fenerbahçe'den Caddebostan'a kadar olan aralıktır yani. O doksanların başında orada o gezinen bir tipler varsa bir deli olarak beni tanıyabilirler. Çok yürürdüm yani. Non-stop yürürdüm ve müzik dinlerdim. Ya hafta sonları işte aileyle Kadıköy'e gidip yaptığımız alışverişler. Bir çocuk olarak on bir on iki yaşında meşhur Akmar Pasajı'nı keşfedip aa bu insanlar varmış diye çok çok sevinmem. seksen sekiz yılında gittiğim meşhur Pentagram, e, Metafor ve e, Metalium'un o efsanevi konseri, oradaydım. İkinci sıradaydım. E, daha çok Kadıköy ve işte ara sıra babamlarla karşıya arabayla gitmemiz, gelmemiz. Ama bol bol İstanbul, gerçekten bol bol İstanbul. Ee, özellikle o doksanların garip bir boşluk hissi vardı. Etraf böyle kalabalık değildi. Orada ben kendime hayat bulmuştum.
Ki kent boştu gerçekten. <laughs>
O, o yılları özlüyorum kesinlikle.
Neler eksilmiş, neler eksikmiş yıllar bana öğretti. Şefkat ve nefret, şeytan ve melek, iki eski sevgili. Tanışalım ben terazi, ben hayat cennet.
Bir yandan da tekrardan aslında projenin adına da İ K S V'ye de geri dönmek istiyorum. İstanbul Kültür Sanat Vakfı aslında İstanbul'daki birçok kıymetli etkinliği gerçekleştiren bir vakıf. Senin de hayatında bir sürü kesişim noktası olmuştur İ K S V'nin de. Hatta demin seninle konuşurken bir film festivalinden de bahsediyordun.
Evet.
Konserlerden de bahsediyordun. Neleri hatırlıyorsun böyle sana dokunan, Burak Güven'i Burak Güven yapan neler vardı aslında?
Çok güzel geldi. Aynen öyle. İşte ilk lise bir, lise iki yılında e, gece evden tek başıma çıkıp gittiğim bir film festivali hikayem vardır ki iki yıl üst üste. Sanırım doksan bir doksan üç arası.
Bir yılki tema Pasolini'ydi. Ee, ondan sonraki yıl sanırım Fellini'ydi. İlk defa işte sekiz buçukları izledim, Dolce Vita'ları izledim. Tek başıma oraya gidiyorum. İnsanların varlığını hissediyorum. Hmm, böyle tipler var diyorum. Gün gelecek onlarla çalışacağım. Filmi seyrediyorum, uçuyorum. Gece geç vakit tek başıma eve dönüyorum. Ee, ilk gördüğümüzden farklı şeyler var galiba dünyada, akışta dediğim anların o bağlamda bana hediyesini veren de İ K S V'dir gerçekten. Daha sonra da onlarca, yüzlerce bir şekilde bu e, vakfın parçası olduğu, bize sunduğu konserlerde bulundum. İşte çok yani.
Nick Cave bir tanesiydi, bundan da konuşmuştum.
Evet, evet iki bin dörtteki Nick Cave konserini hiç unutmam. Ee, biraz böyle yazlıkçı bir aile olduğumuz için maalesef e, Miles'lar, e, <clears throat> Chick Corea, e, Bob Dylan, bunlar çok fena kaçtı. Ama küçüktüm, çok fazla param yoktu. İstanbul'dan uzaktım, anlıyorum kendimi. E, kaçırdığım çok da güzel etkinlikler oldu.
Biraz sona gelirken şeyi sormak istiyorum. Bugün ve geleceğe doğru hayatında seni neler mutlu ediyor, neler heyecanlandırıyor?
Ee, yani yaptıklarım ve sonuçları, aile hayatımı iyi bir şekilde sürdürebilmek, bir babayım, dokuz yaşında bir erkek çocuğu sahibiyim. Onun büyümesi, onu güzelce büyütmek, ayrıca o büyürken ondan güzelce şeyler almak. Onun dışında grupla çok iyi bir kariyerimiz var. Bunu e, aynı şekilde daha da e, geliştirerek sonuçlandırmak isterim. Ayrıca müzik benim için bitmez bir tutku yani yapma desen de yapacağım bir şey. Tek şey, kendimi işe yarar hissettiğim de tek şey. Bir aksilik olmazsa, her türlü e, koşulu uygun olursa üretmeye devam etmek istiyorum. Ölene kadar hem Muganni ile hem Mor ve Ötesi ile müzik yapmak istiyorum ve böyle anılmak, sevilmek istiyorum.
Çok teşekkürler Burak. Ee, bizim de güzel bir günümüze konuk oldun.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ ol.